سلام دوستان گرامی، صبح بخیر، حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Feridüddin Attar'ın Pendnamesinden Der Beyani Noksani Ömr, ömrün kısalmasının açıklaması hakkında ya da bir diğer deyişle ömrün kısalması hakkında başlıklı beyitlerinden okumaya çalışacağım. Önce bir defa okuyalım. Sonra kelimeleri ve mısraları açıklayalım. Evet. Der beyani noksani ömr. عمر مردم را بکاهد پنج چیز، یاد دارش چون شنیدی ای عزیز. شد یکی زان پنج در پیری نیاز، پس غریبی وانگهی رنج دراز. هر کی او بر مرده اندازد نظر، عمر او بی‌شک بکاهد ای پسر. پنجم آمد ترس و بیم از دشمنان، عمر را این‌ها همی دارد زیان. هر که او از دشمنان ترسان بود، کار او هر لحظه دیگرسان بود. از خدا ترس و مترس از دشمنان، کز همه دارد خدایت در امان. Evet arkadaşlar, beyitlerimizi okuduk. Şimdi mısra mısra açıklayalım. Der beyani noksani omr. Ömrün noksanlığı yani azalmasının açıklaması hakkında ya da bir diğer deyişle ömrün kısalması hakkında. Ömri merdumra, insanların ömrünü, insanın ömrünü ya da insanların ömrünü bekahet azaltır. Burada kahiden azaltmak anlamında kullanmış. Kısaltır. Penç çiz, beş şey insanların ya da insanın ömrünü azaltır.
Ya dareş, onları öğren ya da onu öğren. Şun şenidi, madem ki işittin ya da işittiğin için. Ey aziz, ey değerli varlığım, ey oğul. Madem ki işittin, onları öğren. Şod, yeki birisi oldu. Yani birisi dir. Buradaki şod, est gibi isim cümlemizin yüklemi gibi düşünelim. Zan penç, o beş şeyden bir tanesi. Yeki zan penç, o beş şeyden bir tanesi. Derpiri, yaşlılık zamanında, yaşlılıkta niyaz. Yani niyaz şod demektir bu. Yani o beş şeyden bir tanesi yaşlılık döneminde niyaz est gibi. Muhtaç hale düşmektir. Muhtaç durumda olmaktır. Pes, sonra, tabi vangehi de aynı anlamda. Diğeri, yani bunun ardından garibi, gurbet, gariplikte renci draz, yani uzun süren bir eziyet, uzun süre zahmet ve ızdırap çekmektir. Her ki, her kim ki o, her ki u, her kim ki o, yani kim bermurde ölmüş olan kimseye, ölüye endazet atarsa, ne atarsa, nazar, bakış atarsa, yani bakarsa. Tabii bu bakmayı uzun süre bakmak diye yorumlamışlar. Her kim ölüye bakarsa, yani uzun süre bakarsa, ömri u, onun ömrü bişek, şüphesiz, şeksiz şüphesiz, yani kesin olarak bekahet azalır. Bakın yukarıda bekahet azaltır idi. Burada da azalır anlamında, yani farklı bir anlamda kullanmış. Ey piser, ey oğul. Ey oğul, onun ömrü şüphesiz azalır. Ne olursa her ki u bermurde endazet nazar. Ölüye uzun uzun bakarsa. Pencum Ahmet. Beşincisi Ahmet. Yani Ahmet geldi demek esasen ama burada yine şot gibi, bu da sanki bir isim cümlemizin yüklemi gibi yani. Beşincisi dir. Nedir? Tersu bim. Ters ve bim eş anlamlı. Korkmak demek. Kimden? Ez düşmenan. Düşmandan, düşmanlardan, düşmenan şeklinde çoğul yapılmış. Düşmanlardan korkmak.
Ahmet yani korkmak geldi. Korkmak oldu ya da doğrudan dirdir diye söyleyebiliriz. Beşincisi düşmanlardan korkmaktır. Yani Ahmet'e burada dirdir anlamı vermemiz daha uygun. Ömra, ömrü, tabii biz bunu ömre diye e haliyle tercüme ettik. Ömre, inha, bunlar ömre yani insanın ömrüne. Hem idaret verirler. Burada tabii daişten sahip olmak anlamında. Ziyan daişten yani zarar vermek anlamında aldım bunu. Hem idaret ziyan. Bunlar insanın ömrüne, bunlar ömre. Hem idaret ziyan. Yani ziyan hem idaret. Zarar verirler. Her ki u, her kim ki o, yani kim, ez düşmenan, düşmanlardan, tersan buvet. Tersan yani korkan demek. Tersiden, ters, tersan şeklinde bir elif nunla geniş zaman gövdesinin sonuna ilave etmek suretiyle yeni bir kelime türetilmiş. Buvet de dirdir anlamında. Her kim ki o düşmanlardan korkan olursa. Yani ne demek bu? Kim düşmanlardan korkarsa, kari u onun işi her lahze, her an, daima sürekli digersan yani başka bir türlü. San burada gibi, şekil, biçim anlamında kuvvet olur. Her kim düşmanlardan korkarsa onun işi her an başka türlü olur. Ez hoda ters, Allah'tan kork. Tersiden ters kork demek. Ve meters ve korkma, buradaki mim de olumsuzluk için geldi. Ez düşmenan. Düşmanlardan korkma, Allah'tan kork. Kez yani ki ez demektir. Ki ezheme yani hepsinden, her şeyden, daret der eman yani emanda tutar. Güvende tutar ya da güvende tutsun. İki türlü de tercüme edilebilir. Güvende tutar, emanda tutar diye de geniş zaman olarak tercüme edilebileceği gibi hepsinden güvende tutsun şeklinde geniş zaman istek kipi olarak da tercüme edilebilir. Kim seni, kim? Hoda. Allah güvende tutsun. Kimi? Tura. Hoda yet. Buradaki te seni demek. Yani Allah seni hepsinden yani ezheme hepsinden der eman daret korusun. Yani böyle korusun diyebileceğimiz gibi Şöyle de yapabiliriz. Ki'ye çünkü anlamı verebiliriz. Çünkü Hodayet, Allah seni hepsinden der eman daret, korur. Çünkü Allah seni hepsinden korur diye tercüme edebileceğimiz gibi ki Allah seni hepsinden korusun diye iki türlü de tercüme edebiliriz. Ben burada ki Rabbin yani Allah seni hepsinden korusun şeklinde tercüme etmeyi ben tercih ettim. Evet. Evet, bu şekilde derbeyani noksani ömür, yani ömrün kısalması hakkında başlıklı Feridüddin Attamer'in pentnamesinden aldığımız beyitleri okumayı burada tamamlamış olduk. Bir sonraki pendname okumamızda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar ve Hoda yaru nigehdaritun ve ümmidi didar.